Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba Titi. Merhaba. Ayşe'cim. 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 Senin hiçbir ilgin yok. Arkadaşlar derken sana dedim. Yani Ayşe senin. Arkadaş değil. Arkadaşlar hiç değil. Neyse. Galiba ne oldu? Biraz saçma. Neyse. Bir resim defterimizi gösterelim. Oy. Şu açınca arkadaşlar. Şu en iyisi biz ziyaret edelim. Gelin. Up. Arkadaşlar bu şekilde bir kedi resmi var daha. Burada bir adının ne olduğunu unuttuğum bir karakter. Yaşlı bir cici. Bir fare ve ne diyor? Ben çok dar bir fareyim mi? Fareyim mi? Neyse. Saçmamış. Nerede? Burada ayağı uçan, balona takılmış bir kedi görüyoruz. Tatlıymış. Evet, ne diyor? A, I, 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 I. Neyse. Saçma. A, I. Uçuyorum. Uçuyorum. İmdat! İmdat! Neyse. Evet, tikten bir ağzı var. Neyse. Burada tatlı bir pasta var. Peki, bu kimin için? Bakalım. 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 Bu tatlı pasta kimin için? Büyütüyorum. Büyütüyorum. Bilerek böyle bir şey yapıyorum. Niye? Neyse. Canım kenekem iyi ki varsın. Aa, canım kenekem neymiş? Sen vermişler. Dü dü dün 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 dün. Dü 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 dü. Arkadaşlar bu ne? Kocaman kafalı, minik gövdeli bir robot gördüm. Ya bu kadar. Yumurtadan bile büyük. 2 yumurta eder bu.
Şu bir saniye, bir, iki, hatta üç yumurta edermiş. Tövbe Allah, tövbe Allah. Neden bu kadar büyük bir kafam var ya benim diye düşünmesi lazım bence. Evet. Burada niye sessizlik oldu diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar farkındaysanız gövdesi ağzına girmiş, filin burnuna girmiş bir filmi gibi. Neyse. Kaplumbağa cin gibi maşallah. Neden cin gibi dedim? Çünkü gözüne bakar mısınız arkadaşlar? Neyse. Aa, çok tatlı bir ananas var. Ve kalp. Kalp, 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 kalp. Çok seviyorum ben kalbini. Bu kadar. Ha. Daha var. Tabii. Arkadaşlar bu bayağı dolu. Neyse. Şurada bir kahvemiz var. Mis gibi içmek için arkadaşlar. Oh, soğuk gibi soğuk bir meyve suyu da ardına iyi gider herhalde. Gitmez ama gider herhalde. Neyse. Balık. Balık. Tatlı balık. Aa, bir kayanın üstüne bir kuş konmuş. Yani baykuş da diyebiliriz. Baykuş diyebiliriz. Kalenin üstünde baykuşun ne işi var? Neyse. Aa, kalp. Arkadaşlar çok tatlı. Çok tatlı. Göz kırpıyor. Göz kırpıyor size. Neyse. Dere, dere. Zayıf penguen. Zayıf penguen. Zayıf penguen. Pekala. Merhaba, bir ayı. Bir ayım ben. Ben de bir kalbim. Uçan bir kalp. Neyse. Aa, tontiş. Tatlış. Tatlış fareler var burada ama farelerden nefret ediyorum. Bunun kuyruğu neden bu kadar uzun? Senin niye kısa, senin niye uzun? Anlamadım. Neyse arkadaşlar biz bu farelere geçelim. Evet. Cin kız. Resmen cin gibi. Arkadaşlar bakar mısınız gözünün içine? Bu kız tatlıymış ya. Öbürü cin gibi. Ne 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 ne. Niye bu kız bu kadar büyük bir elbisenin içine girer ki? Baya elbisenin içine kız mı küçük olmuş? Bilmiyorum.
Arkadaşlar tilkinin içine tilkinin gövdesinin içine acaba kuyruğu kaçmış. Ana! Arkadaşlar neyse. Ağzından bu kadar çıktı. Balina mıdır nedir ya? Allah o kadar büyük ki. Yani. Ayıcık kafalar. Çok tatlıyız değil mi? Bir çiftlikçi amca vardı ve birden balığa dönüştü ve işte tamam. Çiftçi balık. Evet, mükemmel. Arkadaşlar burada yine duygulanacağım şu yazıdan ötürü. Neyse. Burada bir şeker var. Tatlı. Bir de donat var. Bir de annemin mektup var. İçinde de anne yazıyor. Ve evet, resim defterime geçebiliriz. Resim defterimde ilk sayfamızda böyle ders çalışma ortamı var. Böyle bir kitap var. Böyle bir kalem var. Ve bir sürü kağıt var. Şimdi burada ne yapmaya çalıştığımı hatırlamaya yani burada ne yapmış olabilirim gibi düşünürsek, mesela burada sessiz, sakin, huzurlu bir ortam var. Ve kitabı okumuşum. Kitapla ilgili beğendiklerim, beğenmediklerim, yani kitapla ilgili bir sunum bu kağıtlara yazacağım. Beğendiklerimi, beğenmediklerimi, olumlu yönlerimi, olumsuz yönlerimi bu kağıtlara yazacakmışım. Bu tatlı kalem. Hatalarımı da bu silgi silecekmiş. Yani bence böyle bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, burada da bir sürü var. Yani burada bir kedi var. Uçan bir kedi. Gökkuşağı yapmış arkasında uçarken. Arkadaşlar çok rengarenk. Sonra burada bir kiraz var ufacık. Burada yine ufacık bir dondurmacık var. Sonra yine ufacık, ufacık bir pankek var. Ve bir tatlı peri kızı. Gerçekten çok güzel. Ve kalp. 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 Bu kadar şeyin içinde sadece kalp görünüyor. En sade oydu yani. Bu yüzden olur mu?
Evet, bir saniye. Resim defterinin önü sağı solu karışmış. Kitaplardan Korkan Çocuk kitabının son sayfalarında böyle ne anlatmaya çalışmış olabilir? Bu çocuk bu Yıldızların Serisi kitabını okuyor olabilir. Sonra kitapları çok seven bir çocuğa dönüşmüştür ve sürekli kitap istiyordur. Kitap veriyordur arkadaşlarına ödünç. Bu şekilde bence. Yani. Şimdi burada bir kedi var. Çok tatlı, pulları güzel bir kedi var. Buraya geçelim. Burada bir mutfak var. Ve burada da bir salon var. Ay, arkadaşlar devam ediyoruz. Aa, tavanın içinde pişen mutlu bir yumurta var. Aa, bir panda. Burada bir kız çizmeye çalışıyordum ve çizemedim arkadaşlar. Aa, arkadaşlar çok güzel. Burada makyaj seti var. Sonra bir mektup var uçan. Bir telefon var eski telefonlardan. Bir şemsiye. Yine bir telefon ama bu sefer akıllı telefon. Nutella. Fincanlar. Ve soğuk soğuk bir limonata var. Burada bir süt var. Burada bir Kellogg's var. Burada bir kalem var. Burada da bir defter. Arkadaşlar burada üzgün olduğum bir zaman bu resmi çizmeye çalışmıştım ama iğrenç oldu. Yani yüzü posu yani bayağı kötü oldu arkadaşlar. Başka bir resmim var mı diye bakıyorum. Galiba en son resmimdi bu ağlayan kız. Ve evet, aynen de öyle olmuş. Evet, en son resmimiz. Yani bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın, mutlu kalın.